Kişi tanımaz. Bizim kuşağımız tanır. Nereden tanır? El altından Rıza Nur'un hatıralarını dağıtmaktan tanır.
Doktor Rıza Nur.
Bakınız, çok net bir şey söyleyeceğim. Bizim şu seçim atmosferinde de görülüyor Sayın Çöktekin. Birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Kavgaya, çatışmaya değil. Şimdi lafıma dikkat ediniz bakınız. Bu ülkede özellikle mütedeyyin kitle içerisine, milliyetçi muhafazakar gençliğe Atatürk düşmanlığı aşılamanın bir numaralı müsebbibi Kadir Mısıroğlu'dur. Bak çok net bir ifade söylüyorum. Yani Keşan'dan gelmişsin, Edirne Öğretmen Okulu'ndan gelmişsin, Konya'dan, Kayseri'den, Maraş'tan üniversiteye gelmişsin. Senin Atatürk'le alıp veremediğin bir şey var mı? Yok. Atatürk'ü kitaplardan okumuşsun, Cumhuriyet'in kurucusu diyorsun, İstiklal Savaşı'nın kahramanı diyorsun. Fakat geliyor birileri el altından, sen diyor bırak diyor o okullarda okutulan Atatürk'ü diyor. Bak diyor Rıza Nur hatıralarında ne yazıyor? Bu hatıralar da İngiltere'ye teslim edilmiş. 25 sene sonra yayınlanmak üzere. Her nasılsa bu Kadir Mısıroğlu'nun eline ulaşmış. Daha çarpıcı bir ifade söyleyeyim. Kadir Mısıroğlu Atatürk düşmanlığıyla servet yapmış bir insandır. Yazıktır. Bu ülkeye kastetmeyelim. Atatürk bu toplumun ortak değeridir. Bizim ortak değerlerimizle uğraşılmasın. Ne olacak mütedeyyin kitleye Atatürk'ü düşman belirtince senin eline ne geçecek? Padişahları yüceltmekle, Atatürk'ü kötülemekle veya Atatürk'ü yüceltmekle, padişahları kötülemekle kimin eline ne geçer? Tarihe mal olmuş insanlarla niye uğraşılıyor? Bunu Kadir Mısıroğlu kendisine neden iş ediniyor? İkinci husus, parantezi kapatıyorum. Yani Kadir Mısıroğlu'nu da böyle bilelim. Şimdi bizim kuşak yıllar sonra benden birkaç yaş büyük ağabeyim var. Mesela bu hatayı itiraf etti. Yazık dedi, bizim gençliğimize durduk yerde bir Atatürk düşmanlığı aşılanmak istendi. Neden? Neden bu toplumu birbirine düşürmek istiyorlar? Neden bir laik dindar çatışması hazırlanıyor bu toplumda? Neden bir Türk-Kürt çatışması, Sünni Alevi, ilerici gerici? Buradan kavgalar inşa ediliyor. Bunun üzerine planlar, oyunlar kuruluyor. Şimdi gelelim ikinci iddiasına. Buna tabii Twitter üzerinden uzun uzun